Şimdi patatesimi ezeceğim. Arkadaşlar herkese merhaba. Sosyete mantısı yapacağım. Kısmet olursa. Yufkalarım hazır. Onları önceden hazırlamıştık. Biraz baharat atacağım. Sarımsak tozu. Şöyle çay kaşığından. Ondan sonra karabiber. Onu fazla yüklenmeden şöyle acık. Kırmızı biber hem renk yapar hem de kokusunu verecektir. İsteyen acı kullanabilir. Ve yeteri miktarda tuz koyunuz kendinize göre. Ve kimyon koydum. Şöyle bir şey. Bu yufkalı ürünlerin içerisinde patates varken sanki hiçbir şey yokmuş gibi geliyor bana. O yüzden böyle biraz baharatlıyorum. Biraz da maydanoz doğrayıp attım içine. Patatesli olan kısmın içi tamamdır. Maydanozları biraz incelteyim. Gerçi uğraşmaya gerek yok, fırına girecek. Parçalanalım şimdi onlar. Burası tamamdır. Şimdi asıl içi yapmaya başlayacağım, kıymayı. Soğanlarımı daha önceden piyazlık doğramıştım. Çok az yağ dökeceğim içine. Yeter bu kadar. Ondan sonra saç tavada biraz terleteceğim. Bir kapak bulayım ben bunun üstüne. Şimdi kapak kapattım üstüne. Ateşi de ağırlaştırdım. Ara sıra böyle bir karıştırıyorum. Terlesin, yumuşasın. Azıcık da karamelize edeceğim. Ondan sonra kıymasını kavuracağım ikisini. Şimdi soğanlar yeteri kadar yumuşadı. Şöyle biraz renkleri de değişmeye başladı. Zaten benim için yeterlidir. Kıymamı da atacağım içine.
250 gram civarında. Yani yarım kiloydu, yarısını ben aldım buraya. Yemeklik bu kıyma. Yağlı bir kıymadır. Biraz daha kavuracağım. Alacağım çünkü fırında da pişecek. Onu da düşünmem lazım. Çok kavurursam iyice pütür pütür olur şeyin içinde. Mantının içinde. Evet, bu tamamdır. Bunu söndürdüm. Demek ki kapağı üstüne kapatayım. Kendi sıcaklığından da dursun biraz. Bıçak eziyorum böyle. Böyle bir şeyler ezince iyi oluyor. Dışarı patlıyorlar. Ama dışarı gerekiyor. Ben ezince oluyor. Tabii ben diye düşündüm ya. Aslında neyse blender'da çekiyorsunuz. Çok güzel oluyor. Kıyma soğuyor. Pişerken baharat koymadım. Şimdi koyacağım baharatlarını. Böylece kavurma esnasında baharatlar yanmamış oluyor. Yoğurtu da görüyorsunuz böyle kalıp. Maşallah kendi yoğurtlarımızdan. Bir gün öyle denk gelirse bir yoğurt tarifi veririm kısmetse. Tamam, şimdi şunu da buharları tutuyor. Açık bırakacağım biraz. Bir kaşık karabiber atıyorum içine. Kimyonu severim, biraz fazla koyuyorum. Et de daha güzel gidiyor. Bir kaşık da kırmızı biber koydum. Tamamdır. Abartmanın da gereği yok. Şimdi şunu bir harmanlayalım. Hepsi birbirine karışsın. Şimdi ben patatesleri sayarken bu açık dursun. Biraz daha çeksin kendini. Elimizi yakmaz artık zaten herhalde. Şimdi yufkaları dörde böldüm.
Bunları bazen hafta içinde bir şey yapmaya karar verdiğimizde önceden hazırlayıp dolaba atıyoruz. Kullanmadan önce de çıkartıp biraz dinlendirip ısısını bulması gerekiyor. Yoksa parçalanır yufka. Çok az yağ alıyoruz içerisine. Bu aşama sigara böreği misali. Mesela bu büyüklükte yufkalarla çok güzel böyle sigara börekleri yapılıyor fırında. Sarıyoruz. Sonra da gül böreği şekline getiriyoruz. Neden sosyete mantısı? Çünkü hiçbir zorluğu yok. Hazır yufka alabiliyorsunuz. Hem patatesli hem kıymalı yapıyoruz. Evimizde vejetaryen olanlar da var. Onları da düşünmemiz lazım. Tuz kullanmayız pek. Tuzdan ilgili rahatsızlığı olanlar var. Bunu dikkati çeken arkadaşlar yorum yazıyorlar bazen. Kasti olarak kullanmıyoruz bunları. Şimdi üstlerini de biraz yağlayacağız ki pişerken kızarsın. Şu şekilde hemen hafifçe elinizle veya bir fırçayla artık. Yani tamamdır. Şimdi bu tamamdır. Kıymalıları da hazırlayacağız. Buna benzer. Sonra hepsini birden fırına vereceğiz. Bir tane de kıymalı saralım. Gözüksün. Yine aynı şekilde çok hafif içini yağlayıp, sizin için yağ fazla geliyorsa yağlamayabilirsiniz. Mesela patatesin içine tereyağı da atabilirsiniz ama soğuyunca donuyor. Tamam. Şimdi bir kırmızı yağ yapacağız. Kırmızı biberle.
Şöyle şuradan keseceğim. İçi de gözüksün diye. Budur. Diğeri de kıymalı, o da hazır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.